İngiltere denince akla gelen en önemli şeylerden bir tanesi arkamda gördüğünüz ihtişamlı Buckingham Sarayı. İşte bu kadar merak edilen, filmlere konu olan, yüzlerce odadan ve birçok bölümde oluşan Buckingham Sarayı o ünlü devlet ziyafetlerinin verildiği balo salonunu ilk defa halka açıyor.
Bugüne kadar birçok filme konu oldu. Çok merak edildi. Yüzlerce lider ağırladı ama içeri giren, o salonu gören olmadı. Buckingham Sarayı hep gizemini korudu. Ama artık o gizem perdesi aralanıyor. İngiltere ünlü Buckingham Sarayı'nın kapılarını halka açtı. Saraya ilk giren de Kanal D Haber ekibi oldu. Londra temsilcisi Ayşegül Ekinci bu ihtişamlı sarayı gezdi.
Buckingham Sarayı'nda devlet kraliyet ziyafetlerinin verildiği bu muhteşem salon gerçekten salona girer girmez ihtişamıyla sizin gözlerinizi kamaştırıyor diyebilirim.
Yaklaşık 500 odası ve onlarca bölümü olan saray kraliyet tabularını da yıkıyor. Odalar teker teker halka açılmaya başlanıyor. İlk olarak kraliçenin makam odaları ve dünya ünlü kraliyet ziyafetlerinin verildiği o ünlü balo salonu halka açıldı.
Arkamda gördüğünüz masa at nalı şeklinde hazırlanıyor ve davetliler için büyük servis adı verilen saf gümüş ve altından hazırlanmış bu yemek takımı çıkartılıyor.
Kenan Evren, Cevdet Sunay gibi isimlerin aralarında bulunduğu ve en son Fransa Cumhurbaşkanı Sarkozy ve eşi Carla Bruni'yi ağırlayan bu salon kraliyet şefi tarafından yönetiliyor ve tam 21 aşçı 4 çeşitten oluşan kraliyet ziyafetlerini hazırlıyor. Yemeklerin servis edildiği takımlarsa saf gümüş ve altından. Bu ihtişamlı sarayın halka açılmasından şüphesiz büyük bir gelir sağlanacak. Bunu sarayın kapısında oluşturulan uzun kuyruklardan anlamak mümkün. Ama elde edilecek bu gelirden kraliyet ailesi tek kuruş almayacak. Elde edilecek bütün gelir yanan Windsor Kalesi'nin tamirinde kullanılacak.